Newroz li me, li axa me pîroz be, hezar carî pîroz be.
Bu yıl Özgürlük için Demokratik Toplum Nevrozu sloganıyla gerçekleştirilen Newroz kutlamalarının ilk ateşi Diyarbakır'ın Lice ilçesinde yakıldı. Çok sayıda kişinin katıldığı kutlamaya yöresel kıyafetleriyle katılan yurttaşlar davul zurna eşliğinde halay çekti, slogan attı. Abdullah Öcalan'ın 27 Şubat'ta yaptığı Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı ve Barış Süreci sloganlara ve Newroz konuşmalarına da yansıdı. Tarihi günlerden geçildiğine dikkat çeken DEM Parti Milletvekili Beritan Güneş, 27 Şubat'tan sonra hem dünyada hem Orta Doğu'da çok şeyin değiştiğini dile getirdi.
Em êdî pêşberî rönesanseke mezin in. Ew rönesans bi xwedî derketina me ew ê diyar bibe.
Newroz ateşini demokratik toplumun inşası için yakacaklarını söyledi.
İsal em ê bi rihê Newrozê ya hezar salan hemberî van zilm û zordariyan, hemberî koçberiyê, hemberî şerê taybet em ê agirê xwe pêxin. Em ê agirê xwe ji bona civaka demokratîk pêxin. Em ê agirê xwe ji bona aşîtî û azadiyê pêxin.
Konuşmaların ardından yılın ilk Newroz ateşi beyaz tülbentli anneler tarafından yakıldı. Ardından kutlamalar Mezopotamya Kültür Merkezi'nden Koma Veji'nin seslendirdiği şarkılarla devam etti. Van'da ise Newroz Tertip Komitesi kentte 19 Mart'ta yapılacak Newroz kutlaması için Van Kalesi eteklerinde açıklama yaptı. Nevroz'un tarihçesine değinilen açıklamada bu sene yapılan Nevroz'unsa tarihi bir anlam taşıdığı ifade edildi.
Devrimci Kava'nın zalim Dehak'ı tahtından indirip zulüm kalesinde özgürlük meşalesi yakarak halklara müjde vermesinin üzerinden 2635 yıl geçti.
Abdullah Öcalan'ın 27 Şubat'ta yaptığı Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı hatırlatıldı.
Bu yılki Newroz kutlamaları bu onurlu barış çağrısının halklaşma alanı olacaktır.